BTS Yayında Life Goes On söyledi iddiası. Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz BTS'in yayında Life Goes On şarkısının bir kısmını söyledi mi söylemedi mi ona bakacağız. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Life Goes On şarkısı için bir spoiler daha yedik, videoya bakalım.
예쁘네요. 아.
이거 엄청 특이한 것 같아.
Buradaki şarkının Life Goes On olduğu düşünülüyor. Videoyu inceledim ve daha önce böyle bir şarkı duyduğumu hatırlamıyorum. Güzel bir şarkıya benziyor. Ve yayınlanan resmi teaserlardaki beat'e çok benziyor. Ben bunun Life Goes On şarkısından olduğunu düşünüyorum. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Bugünlük bu kadardı. Anlık olarak gördüğüm bir haber ve kimsenin yaptığını görmedim. Eğer başkası da yaptıysa haber verebilirsiniz. Siz de yapmak isterseniz lütfen izin isteyin. Dediğim gibi resmi değil, sadece bir fikir. Her neyse sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.